Öncelikle depolama çözümleriyle alakalı ihtiyacı olan ya da satın almayı düşünen insanların çoğu hala bilinçsiz ve bilgisiz. Biz insanların bu kanalı izleyerekten bir şey yapmadan önce, bir depo kurmadan önce, kurgulamadan önce bilgi sahibi olmasını istedik ve sektörün Wikipedia'sı olma hedefimiz var. Onun haricinde bu konuda kesinlikle ülkemizde bir açık var. Yani her firmanın web sitesinde falan ağır yük raf sistemleri nedir, hafif yük raf sistemleri nedir, ne işe yarar vesaire gibi e, sıkıcı blog yazıları vesaire var ama sene iki bin yirmi bir artık başka bir dünyada ve başka bir e, mecradayız. Amacımız sektörün tüm paydaşlarının dijital mecrada tek bir kanal altında buluşup sektöre daha fazla değer katmasını, vizyonunu geliştirmesini, insanları bilgilendirici ve bilinçlendirici bir buluşma ortamını sağlamak istiyoruz.